Sakıt Başvekil Adnan Menderes'in yarın öğle saatlerinde idam edilmesi beklenmektedir. Güvenlik tedbirlerinin azamiye çıkarıldığı ve Yassıada etrafında kuş uçurtulmadığı bildirilmektedir.
Biz kuş olmayacağız.
Örf-i idarenin bildirdiğine göre memleketin her tarafında vatandaşlar Türk
Biz balık olup denizin dibinden geçeceğimiz akılların ucundan bile geçmeyecek.
Akılların ucundan bile geçmeyecek.
Silahlı Kuvvetleri'ne desteklerini sevinç gösterileriyle ortaya koymaktadır.
Bu kadar erken asacaklarını beklemiyordum ya.
Şimdi hava durumu.
Burada topu topu 40 bin eczalık kibrit var ya.
Meteorolojiden bildirildiğine göre hava sıcaklıkları İstanbul ve civarında yine
Yarına kadar 100 bin kibriti nasıl tamamlayacağız?
Nasıl tamamlayacağız?
yükselecek. Deniz çalkantılı, dalgalı olacak ve rüzgar kıbleden hafif surette esecek. Meteorolojiden bildirildiğine göre İstanbul ve çevresinde sıcaklıklar 30 derecenin üstünde seyredecek.
Tek bir ümit var.
Saat 4'te eski samanlığa gel.
Kapat şunu ya, kulağım gitti.
Baradan eski samanlıkta toplantı yapıyor. Saat 4'te.
Tamam.
Su istemedik.
Baradan eski samanlıkta toplantı yapıyor. Saat 4'te.
Muhtarlık için mi?
Herkes gelecek.
Arap, hepinizi saat 4'te samanlıkta bekliyorum.
Rüşvet mi vereceğim?
Göstermiştim daha önce sana ne vereceğimi. Hatırla.
Baradan eski samanlıkta toplantı yapıyor. Yengeyi al gel. <laughs> 4'te. Tamam.
Bak, Kur'an'a el bastınız. Bana rey atmazsanız çarpılırsınız ha, ona göre. Biraz pahalıya patladı ama kocanın muhtarlığı garanti Şazmet. Bunlar nereye gidiyor kız?
Keyiflerinin kahyası mısın?
Bekle. Nereye gidiyoruz lan?
Samanlı. Baradan seçim toplantısı yapacakmış.
Son gün mü aklına geldi?
Deli işte. Anca aklına gelmiştir.
O da rüşvet verecek herhalde.
Hadi lan. Onda rüşvet verecek para ne gider? Bu deli bir şey karıştırıyor ama.
Gelin, gelin, gelin. Gelin, gelin, gelin. Yaklaşın öne doğru. Gel imam, gel.
Bu deli yine bir şeyler karıştırıyor Şaziment.
Senin üstüne vazife mi?
Vazife. Uzatmalı beni mesul tuttu. Neler döndürdüğünü öğrenmem lazım. Sen bana anamın çarşaflarını bul.
Ne yapacaksın lan rahmetlinin çarşaflarını?
Çabuk ol Şaziment. Gözünde bul. Hadi.
Hadi lan deli. Başlayacaksan başla, ikinciyi kaçıracağım.
Patlama lan, başlayacağız işte. Herkes tamam mı? Geldi mi?
Altın dişin dışında herkes burada.
İyi. Sizden rey isteyen falan yok. Siz gene gidin o <laughs> verin.
Ya rey istemiyorsan ne istiyorsun?
Kibrit istiyorum.
Ha?
Kibrit mi?
100.000 kibrit çöpü lazım.
Lan deli! Bizimle eğleniyor musun?
Ne yapacaksın 100.000 kibriti?
Menderes'i kurtaracağım.
Ulan deli, sen bizi güldürdün, Allah da seni güldürsün.
Niye kurtaracaksın ki Menderes'i?
Demokrasi için.
Ya deli işte. Hala demokrasi diyor. Ya demokrasiden bize ne? Olsa ne olur, olmasa ne olur?
Senin oğlunu da sallandırırlarsa anlarsın ne olduğunu.
Ne diyorsun sen deli?
Oğlun Deniz 10 yıl sonra kaç yaşında olacak?
10 yıl sonra 15, 25. 25 yaşında olacak.
Ya Deniz de demokrasi isterse? Bu devlet ona ne yapacak sanıyorsun? Devlet senin oğlunu da asacak. Denizleri dar ağacına yollayacak. Demokrasi işte bunun için lazım. Denizler ölmesin diye.
Peki sen nasıl kurtaracaksın demokrasiyi?
Dedim ya, getireceğiniz kibritlerle. Ya demokrasi için bir avuç kibrit vermişsiniz. Çok mu be?